Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Optik konumuza devam ediyoruz. Son kısmımızdaki neyi inceleyeceğiz gençler? Mercekleri inceleyeceğiz. Neler var videomuzda? İnce kenarlı ve kalın kenarlı merceklerimiz var. Bunlardaki özel ışınlarımız var sevgili gençler. Evet, mercek dediğimiz şey en az bir yüzü küresel, e, kenarlarından ortasına doğru kalınlığı değişen e, saydam ortamlara sevgili arkadaşlar ne diyoruz? Mercek diyoruz. Sol tarafta gördüğünüz arkadaşlar, yani e, kenardan e, ortaya doğru kalınlaşan arkadaşımız nedir sevgili arkadaşlar? İnce kenarlı mercektir. E, kenardan ortaya doğru incelen, e, kalınlığı azalan merceklerimiz ise kalın kenarlı merceklerdir sevgili gençler. Sorularda şu üç şekilde de ne yapabilir? Karşımıza çıkabilir bu arkadaşlar. İnce kenarlı mercek şey gibi düşünülebilir arkadaşlar. Çukur ayna gibi düşünülebilir. Çukur aynadaki olayımız neydi? Yansımaydı. Ancak e, çukur ayna kendine gelen bir ışın ne yapıyordu? Hep asal eksene e, doğru kırıyordu. Aynısını kim yapacak arkadaşlar burada? İnce kenarlı mercek yapacak. Ayrıca sorularda ne olarak karşımıza çıkabilir ince kenarlı mercek? Yakınsak mercek olarak karşımıza çıkabilir. Yakınsak ifadesini duyduğumuzda bunun ne olduğunu bileceğiz. İnce kenarlı. Iraksak ifadesini duyduğumuzda ise bunun ne olduğunu bileceğiz sayın arkadaşlar. Bir kalın kenarlı mercek olduğunu bileceğiz. Evet, şimdi geldik ışığın kırılması. Bakın burada artık ne yok sevgili gençler? Yansıma olayı yok. Kırılma olayına kadar, yani düzlem ayna, gölge oluşumu, işte e, çukur ayna, tümsek ayna, bunların hepsindeki olaylarımız neydi? Yansımaydı. Burada ise ne var gençler? Merceklerde olan olayımız ise ne? Kırılma. Dolayısıyla şöyle bir e, dipnot e, bırakalım burada gençler. Işığın renginin değişmesi ne yapacak sayın arkadaşlar? Bu kırılma olayını etkileyecek. E, ilerleyen e, kısımlarımızda nasıl etkileyeceğini de söylemiş olacağız. Birinci ışınımızla başlayalım sayın arkadaşlar. E, asal eksene şu arkadaşımız, şu nokta nokta çizilen arkadaş neydi gençler? Bir e, asal eksen idi. E, dolayısıyla asal eksene paralel gelen bir ışın odaktan geçecek şekilde ne yapar gençler? Kırılır. Bakın yansır değil artık kırılır ifadesini kullanıyoruz. Birinci ışınımız bu. Paralel gelen odaktan geçecek şekilde kırılır. Optik olayların tamamında neydi gençler? Olayın tersi de doğru idi. Dolayısıyla burada odaktan gelen bir ışınımız ise sevgili arkadaşlar asal eksene paralel olarak gidecek. Yani şöyle bir ışın gönderseydiniz bu da ne yapacaktı? Şöyle asal eksene paralel olacak şekilde kırılacak idi sevgili gençler.
Diğer bir olayımız iki F'ten gelen bir ışın iki F'ten geçer. Bakın çukur aynada ne demiştik gençler? Yani çukur ayna ile özdeşleştirebiliriz bunu, benzetebiliriz. Yani en azından ışınların gelme gitme e, noktaları açısından burada çukur aynadaki olay yansımaydı. Burada kırılma ama gelen git gelme gitme noktaları benzer sevgili arkadaşlar. iki F'ten gelen ışın iki F'ten geçecek şekilde ne yapacakmış sayın arkadaşlar? Kırılacakmış diyebiliriz. Ee, yalnız burada çukur aynada ne diyorduk gençler? iki F noktasına merkez diyorduk. Ancak ince kenarlı merkezde mercekte merkez noktası diye bir ifade karşımıza çıkmayacak sayın arkadaşlar. Onun yerine ne gelecek karşımıza? iki F gelecek. E, hocam niye iki F'e merkez dememişler? Onu e, dememişler arkadaşlar. Mercek olduğu için bir farkı olsun demişler herhalde. Evet. Diğer bir dördüncü bir ışınımız ise sayın arkadaşlar ince kenarlı merceğin optik merkezine gelmiş bir ışın. Optik merkezine geldiyse sevgili gençler e, dik olarak gelmiş demektir ve herhangi bir kırılmaya uğramadan merceği terk edeceğini ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Evet, şimdi bunları dedikten sonra hemen bir sorumuzla e, devam edelim. Odak uzaklığı F olan yakınsak mercek ile iki düzlem aynadan oluşan sisteme gelen I bir, I iki, I üç ışınlarından hangileri A noktasından geçer? Yansımalar sonucunda buna bakacağım sevgili arkadaşlar. Bir birim odak uzaklığıymış. Şimdi I üç ışınıma bakıyorum. I üç ışınım şöyle nasıl geldi gençler? Bakınız asal eksene paralel olarak geldi. Dolayısıyla odaktan geçecek. Yani ee, şöyle iki, bir ileri iki yukarı, bir ileri iki yukarı, bir ileri iki yukarı gidecek. Bakınız burada ne yaptı? Düzlem aynaya geldi. Düzlem aynada normal yansıma kurallarını uygulayacağım. Şöyle gene e, bu sefer iki aşağı bir sağa gitti. Yansıdıktan sonra iki aşağı bir sola, iki aşağı bir sola gidecek ve ne yapacak sevgili arkadaşlar? I bir ışınım A noktasından geçecek. I bir oldu. Şimdi devam ediyorum. I iki ışınıma bakacağım şimdi. I iki ışınımda ne yapmış arkadaşlar? Asal eksene paralel gelmiş bir ışın. Dolayısıyla onun da nereden geçmesi gerekmekte? Odaktan geçmesi gerekmekte. E, burası odak uzaklığım. Bakın bir birim odak uzaklığım benim. Şöyle gönderdim. Köşegen, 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 köşegen. Şöyle çarptı köşegen, köşegen. Köşegenliğimi hiç bozmuyorum. Şöyle devam edecekti. İşte uzantısı F'ten geçecek şekilde geldi. Bu, bu şekilde gidecekti. Yani bunu son, son şu çizdiğimi çizmesek de olur arkadaşlar. Sonuçta A noktasından geçmeyeceği belli olmuş oldu. I iki ışınım cevaplarım arasında olmayacak. Son olarak kime geldim gençler? I üç ışınıma geldim. Bakınız I üçün aynaya, özür dilerim, merceğe olan uzaklığı iki F. iki F'den gelen bir ışın nereden geçiyordu sevgili arkadaşlar? iki F'den geçiyor idi. Yani şöyle gidecek.
Şöyle ikiye bir, ikiye bir gitti. Düzlem aynaya çarptı ve yansıdıktan sonra ne yaptı sayın arkadaşlar? Bu arkadaşım da e, A noktasından geçti. Dolayısıyla I üç de cevaplarım arasında olacak. iki geçmedi. bir ve üç A noktasından ne yaptı sayın arkadaşlar? Geçmiş oldu. Yani hem kırılma hem yansıma olaylarını beraber incelemiş olduk sayın arkadaşlar. Peki ince kenarlı tamam güzel böyleydi. Kalın kenarlı mercek nasıl? Kalın kenarlı merceği de ne gibi düşünebiliriz sevgili arkadaşlar? Tümsek ayna gibi düşünebiliriz. Tümsek aynada da hep uzantılar vardı e, hatırlıyorsanız. Şimdi birinci sorumuz asal birinci öncülümüz, birinci maddemiz asal eksene paralel olarak gelen bir ışınımız ne yapacak sayın arkadaşlar? Uzantısı odaktan geçecek şekilde e, kırılacağını söyleyebiliriz. Bir ışın da biz gönderelim bakın. Şöyle gönderdik. Tık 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 uz- uzantısı odaktan geçecek şekilde kırıldı arkadaşım, yoluna devam etti. Dedik optik olayların tamamının tersi de doğrudur. O halde bu ne demek? Uzantısı odaktan geçecek şekilde gelen bir ışınımız ne yapacak sevgili arkadaşlar? Asal eksene paralel olarak devam edecek. Bir ışın da biz gönderelim. Şöyle hop buradan devam etti sayın arkadaşlar. Yani her iki durumda sağlanmış oldu. Devam ediyoruz gençler. Uzantısı iki F'den geçecek şekilde gelen ışın uzantısı iki F'den geçecek şekilde kırılır. Bakınız böyle geldi ışının uzantısı iki F'den geçiyor. Kırıldıktan sonra kırılan ışının uzantısı da ne yapmalı sayın arkadaşlar? iki F'den geçecek şekilde devam etmeli yoluna. Bunu da bakın söyleyebiliriz. Gene tümsek aynada da vardı bu. Uzantısı merkezden geçecek şekilde gelen kendi üstünden geri yansıyor idi. Evet. Bu dördüncü maddemiz olmuş sevgili arkadaşlar. Dördüncü maddemiz optik e, merkeze gelen ışınlar gene e, merceğe dik gelmiş demektir. Dik geldiyse herhangi bir kırılmaya uğramadan yoluna devam edecektir sevgili gençler. Yani bu ışınımız e, ince kenarlıda da kalın kenarlıda da ortaktır diyebilirsiniz sevgili gençler. Evet. Şimdi tek renkli I ışını kalın ve ince kenarlı merceklere şekildeki gibi gönderildikten sonra ince kenarlı mercekten altı x kadar uzakta asal ekseni kesmektedir. Çok güzel, iyi kessin. Buna göre kalın kenarlı e, merceğin odak uzaklığı F bir, ince kenarlı merceğin odak uzaklığı F iki arasındaki ilişki nedir? Hangisidir demiş sevgili gençler. Tamam. Odak uzaklıkları arasındaki matematiksel bağıntıyı sormuş bana. Şimdi gençler bakıyorum. Önce şu kısmı görmeyin. Şu kısmı görmeyin arkadaşlar. Sadece sol tarafa bakıyorum. Uzantısı x'ten geçecek şekilde gelen bir ışın uzantısı x'ten geçecek şekilde kırılmış. Dolayısıyla sayın arkadaşlar iki F birden gelen ışın iki F birden kırılmış demektir. Dolayısıyla benim için iki F bir Uzaklığım iki F bir dediğim şey neymiş arkadaşlar? X imiş. Yani F bir dediğim şey X bölü iki yazılabilir. Şimdi şunu görmeyelim. Şu merceği görmeyelim. Yani bu F bir merceği olmasaydı ışınım şöyle gelecekti. F ikiye altı x'ten gelmiş olacaktı değil mi arkadaşlar? Yani kalın kenarlı merceği görmüyorum. Bu ışın sanki adeta buradan gelmiş gibi davranıyorum ve altı x'ten gelmiş oluyor. altı x'ten gelen bir ışın altı x'ten geçecek şekilde kırılmış. Gene aynı özellik. Bu defa kendisi geçmiş. Neden? Çünkü ince kenarlı. iki F ikiden gelen ışın iki F ikiden kırılmış. Dolayısıyla bu arkadaş altı x olmuş. Dolayısıyla F iki dediğim şey ne olur sayın arkadaşlar? iki F iki altı x ise F iki üç x olmuş olur. F bir ile F iki arasındaki bağıntı, şunu altı ile çarparsam bunu elde ediyorum. Dolayısıyla altı tane F bir eşittir F iki şeklinde bir matematiksel bağıntı yazabilirim sevgili gençler. Nerede o? altı F bir eşittir F iki, C seçeneği olmuş oldu sorumun cevabı sayın arkadaşlar. Evet, diğer bir sorumuza bakıyoruz. Burada üç tane e, mercek koymuş bize. Hava ortamında bulunan şekildeki optik düzeneye gelen I ışınının izlediği yol şekildeki gibi verilmiş. Tamam, güzel. K, L, M merceklerinin odak uzaklıkları F K, F L ve F M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisidir demiş. Yani gene merceklerin odak uzaklığını so- söylemiş bize ve bölmelerin ne olduğunu ifade etmiş gençler. Eşit uzaklıkta olduğunu söylemiş. Şimdi K ince kenarlı bir mercek. iki birim öteden bir, iki birim öteden gelen bir ışın asal eksene paralel gitmiş. Yani şu L ve M'yi ne yapmıyorsunuz arkadaşlar? Şu anda görmüyorsunuz. iki birimden gelen ışın paralel gittiyse K merceğimin odak uzaklığı iki birimdir diyebilirim. Sonra geliyorum. Bu sefer K ve M'yi görmüyorsunuz. L'ye kaç birim uzaklıktan gelmiş gibi sanki ışınım sevgili gençler? bir, iki, üç birimden gelmiş gibi ve özür dilerim, paralel gelen uzantısı üç birimden geçecek şekilde gitmiş. Bakın şeyi görmüyorum. L ve M'yi görmüyorum. L, ay, K ve M'yi görmüyorum. L'ye paralel geldi ışınım. Uzantısı üç birimden geçecek şekilde kırıldı. Dolayısıyla bu hangi ışın arkadaşlar? Asal eksene paralel gelen ışının uzantısı odaktan geçme durumu bu. Dolayısıyla L merceğimin odak uzaklığı ise üç birim oldu. Şimdi e, şu L ve M'yi görmüyorsunuz arkadaşlar. K ve L'yi özür dilerim. Işınım şuradan geldi ve buradan kırıldı. Şimdi bakıyorum bir, iki, üç, dört birimden geldi. iki birimden kırıldı. Şimdi sevgili gençler bu bana şunu hatırlattı. dörtte iki meselesi. Bu ne olmuştur gençler?
üç F M'den gelen ışınım bir buçuk F M'den e, ne yapmıştır? Kırılmıştır. Bu çukur aynada ve tümsek aynada da var olan özelliklerden birisiydi. üçe bir buçuk meselesi. Şimdi üç F dediğim şey yani M'nin odak uzaklığının üç katı dört birimmiş. O halde M'nin odak uzaklığı ne olacak sayın arkadaşlar? dört bölü üç olmuş olacak. dört bölü üç. Dolayısıyla L büyük, K büyük, M şeklinde ne yapabilirim? Odak uzaklıklarımı sıralayabilirim sevgili arkadaşlar. L, K, M. L, K, M. Evet. B seçeneği doğru cevabım olmuş oldu sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi geldik özel durumlarımıza. Özel durumlarımız neler? Bunlara bakalım. İşte demin soruda dediğimiz gibi arkadaşlar bir buçuk F'den gelen üç F'den, üç F'den gelen arkadaşım ise ne yapacak? bir buçuk F'den kırılacak. Şimdi şunu siyahla gösterelim. üç F'den gelmiş arkadaşımız ne yapıyor bakın arkadaşlar. Şöyle hop iki F ile F'nin tam ortasından yani bir buçuk F'den kırılmış oluyor. Diğer arkadaşım zaten kırmızı kaldı sayın arkadaşlar. Kırmızı olana bakıyorsunuz şimdi. Kırmızı olan arkadaşım bir buçuk F'den geldi. üç F'den kırıldı diyebilirsiniz. Ve doğru bir şey söylemiş olursunuz sevgili gençler. Diğer bir özelliğim ise ince kenarlı mercekte uzantılı olan tek durumumuz bu. Nedir hocam bu durum? Odak uzaklığı F olan bir e, ince kenarlı merceğe sayın arkadaşlar uzantısı F'ten geçecek şekilde gelen bir ışınımız nereden kırılır? F bölü ikiden geçecek şekilde kırılır diyebiliriz sevgili gençler. Bunun tam tersini de çizebilirsiniz. Yani nasıl hocam? Tam tersi nedir bunun? F bölü ikiden bir ışın gönderdiniz. Şurası F'imiz oldu. F bölü ikiden gönderdiğiniz ışın da uzantısı F'ten geçecek şekilde kırılır diyebiliriz. Uzantılı olarak ele alacağımız tek ışınımız budur ee, sevgili arkadaşlar. Nerede? İnce kenarlı merceklerde. Onun dışında hep kendisi bir yerlerden gelip kendisi bir yerlerden geçiyor idi. Evet, şimdi bakıyorum buraya. Uzantısı F olan kalın kenarlı merceğe F'ten gelen bir ışın. Bakın uzantısı F'ten geçecek şekilde gelmemiş sevgili arkadaşlar. Bu da kalın kenarlı mercekteki özel durumum. Nedir bu? İşte kendisi F'ten geçecek şekilde gelen bir ışın uzantısı F bölü ikiden geçecek şekilde ne yapmış oldu sayın arkadaşlar? Kırılmış oldu. Bunun tam tersi de doğru mudur hocam? Yani şöyle bir şey olaydı. Uzantısı F bölü ikiden geçecek şekilde gelen bir ışın kendisi ne yapacaktı sayın arkadaşlar? F'den geçecek şekilde kırılacak idi. Bakın gene ne yaptı sevgili arkadaşlar? Kalın kenarlı mercek huylu huyundan vazgeçmez dedi ve e, ışını asal eksenden böyle uzaklaştırmış, ötelemiş oldu sayın gençler. Evet.
Yakınsak ve e, ıraksak merceklerden, yani ince kenarlı kalın kenarlı merceklerden oluşan düzeneye gelen tek renkli ışının izlediği yol e, şekildeki gibi olduğuna göre merceklerin odak uzaklıkları oranı F yakınsak bölü F ıraksak e, eşittir soru işareti. Şimdi sevgili gençler, önce kalın kenarlı merceğime hiç bakmıyorum. dört birimden geldi e, arkadaşım, iki birimden kırıldı. Dolayısıyla F yakınsak dediğim şey, bakın e, F şöyle düşünelim. üç F yakınsak bir buçuk F yakınsak özelliği var burada. Çünkü bire iki durumu var. Dolayısıyla bu dört birim, bu iki birim olmuş oldu. üç F Y dediğim arkadaş dört birimse yakınsak merceğimin odak uzaklığı ne yapmış oldu? dört bölü üç birim olmuş oldu sevgili gençler. Daha sonra devam ediyorum. Buradan geldi bir ışınım. Uzantısı bakın. Şuralar eşit. Bu hangi ışınıma benziyor arkadaşlar? Son durumda söylediğimiz ışına benziyor. Yani kendisi F'ten gelen bir ışın, uzantısı F bölü ikiden yansıma durumu. Dolayısıyla F ıraksak dediğim arkadaşım da iki birimmiş sevgili gençler. Dolayısıyla dört bölü üç çarpı iki bölü biri ters çevirdim. bir bölü iki. Buradan sonucum ne geldi sayın arkadaşlar? iki bölü üç şeklinde karşıma gelmiş oldu. Evet. Devam ediyoruz. Merceklerde herhangi bir ışının izlediği yol bulunurken, şimdi biz özel durumlarımızı söyledik ama e, herhangi birine uymayan bir ışın varsa sevgili gençler ne yapıyorsunuz? Gelen ışına yardımcı asal ekseni çiziyorsunuz ve paralel olarak çiziyorsunuz bunu. Gelen ışına paralel olarak çiziyorsunuz ve bu ışın kırıldıktan sonra yardımcı ekseni nerede kesmeli arkadaşlar? F üssü dediğimiz bir noktada kesiyor. F üssü dediğimiz şey ne peki? Yardımcı odak ee, sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bunun iz düşümünü aldığınızda ne yapıyorsunuz? Asal eksendeki iz düşümünü aldığınızda gerçek odak uzaklığınızı bulmuş oluyorsunuz sevgili gençler. Aynı şekilde bir ışınım şöyle geldi. Kalın kenarlı mercek bu. Kalın kenarlı merceğimize bu şekilde geldi bir ışınımız. Ne yapacak sevgili gençler? Kalın kenarlı mercekten sonra bu defa uzantısı yardımcı eksenimin yardımcı odağını kesecek ve şu nokta nokta ile çizdiğim yer gene asal eksendeki iz düşümü olmuş oldu ve gerçek odağı ne yapmış oldum? Bulmuş oldum sevgili gençler. Evet, diğer bir durumumuz sevgili gençler, ee, bir ince kenarlı merceğe paralel olarak gelen üç tane ışınınız varsa sevgili gençler, bunların hepsi ne yapacak? Tek bir noktada kesişecek ve bu nokta nedir arkadaşlar? Yardımcı odaktır. Ee, dolayısıyla bunun iz düşümünü aldığınızda ne yapacaksınız gene sevgili arkadaşlar? Kendi gerçek odak uzaklığınızı bulacaksınız. Yani paralel üç tane ışın gönderdiniz. Bunların Kesiştikleri nokta yardımcı odak, iz düşümünü alırsanız ne olmuş oldu? Gerçek odak uzaklığını bulmuş oldunuz. Aynı şekilde kalın kenarlı merceğe paralel gelen bir ışın, ışınlar paralel gelen üç ışın. Bunların uzantıları ne yapacak arkadaşlar? Yardımcı odakta kesişecek. İz düşümünü aldığımızda ise gerçek odak uzaklığını ne yapmış olacağız sayın arkadaşlar? Bulmuş olacağız. Evet sevgili arkadaşlar, diğer bir durumumuz nedir bu durum hocam? Ee, dış ortamla merceğin kırıcılık indisleri arasındaki ilişki. Şimdi şu yüzeyden aşağısı su, yani bir havuza bir mercek daldırmışım gibi düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Yani yukarısı ne? Hava mercek, aşağısı ise su mercek e, şeklinde bir e, ilişkimiz var burada. Bakın gençler, hava mercekteki odak uzaklığımız burası iken su ve mercekteki odak uzaklığımız şu nokta olmuş. Yani su ve mercek olduğunda, yani kırıcılık indisleri birbirine yaklaştığında odak uzaklığımız ne yapmış? Büyümüş. Yani gençler şunu diyebilir miyiz? E, mercekler daha e, aralarındaki fark daha büyük ortamları, yani e, kendilerinden daha küçük bir ortamdan gelen ışını daha çok kırarlar diyebiliriz. Bakın havanın kırıcılık indisi neydi? birdi. En küçük olan şeydi. Dolayısıyla pat diye buraya getirdi. Ama bakın suda ne yaptı? Ona gücü yetmedi. Şurada kaldı. Yani e, ortamların kırıcılık indisleri birbirine yaklaşınca sevgili gençler odak uzaklığımız ne yapıyor? Büyüyor şeklinde bir bilgi. Doğru bir bilgidir sevgili gençler. Bazı yorum sorularında bu da karşımıza çıkabilir. Diğer bir özelliğimiz sevgili gençler, dış ortam ee, mercekten daha büyük bir hale gelirse, yani burası ortam, burası mercek. Şimdi ortamın kırıcılık indisi mercekten büyük hale gelirse sevgili gençler, mercek ince kenarlı mercek ise kalın kenarlı mercek gibi davranacaktır diyebiliriz ve bilirsiniz sevgili gençler. Eee Eşit olsaydı ne olacaktı? Mercekle ortam eşit olsaydı o zaman da ne böyle dümdüz gidecekti diyebiliriz. İnce kenarlı mercek karakter değiştirdi. Kalın kenarlı gibi davrandı. Buraya bakıyorum sevgili gençler. Burada da gene ortamın kırıcılık indisi mercekten daha büyük olduğunda kalın kenarlı merceğim karakter değiştirdi. İnce kenarlı gibi davrandı. Eşit olduğunda ne yapacak? Şöyle yoluna devam edecek. Hiç kırılmayacaktı. Normalde yani merceğin kırılma indisi zaten büyük olduğunda buradan devam edeceğini biliyorum sevgili gençler. Evet, diğer bir durumun bakın e, konumuzun başında ne dedik sayın arkadaşlar? Dedik ki <clears throat> ışığın rengi, ışığın rengi ne yapıyor? E, olayı etkiliyor dedik. Nasıl etkiliyor? Kırmızının odak uzaklığı şu noktayken morun odak uzaklığı bu nokta. Şimdi renkler konumuzda bahsedeceğiz ama şimdi e, ön bir bilgi verelim. Arkadaşlar kırmızıdan mora doğru gittikçe e, kırılma indisini, ay kırıcılık, kırılma miktarınız artacaktır. Yani burada en fazla kırılan mor, en az kırılan kırmızı diyeceğiz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla Evet, en fazla mor, en az kırmızı dedik. Dolayısıyla kırmızı ışığın odak uzaklığı mor ışığın odak uzaklığından daha büyük olduğunu ne yapabildik sevgili arkadaşlar? İfade edebildik. Evet, mercekle ile, merceklerle ilgili yargılarından hangileri doğrudur şeklinde bir sorumuz var. Ortamın kırıcılık indisi merceğin kırıcılık indisinden büyükse mercek karakter değiştirir. Evet, son söylediğimiz özellikler bunlardı zaten. Merceğe hangi renk ışık gelirse gelsin merceğin odak uzaklığı değişmez. Bu da bir yalan sevgili arkadaşlar. Ne olması lazımdı? Ee, odak uzaklığı değişmesi lazımdı. Kırmızıdan mora doğru gittikçe odak uzaklığımın küçülmesi gerekmekteydi sevgili gençler. Bu bir yansıma olayı olsaydı bu doğru olurdu. Yani ışına hangi e, çukur aynaya mesela atıyorum, hangi renk ışın gelirse gelsin odak uzaklığım hep aynı olacaktı. Çünkü oradaki olay bir yansıma olayıydı sevgili gençler. Kırılma olduğu için olay değişti. Hava ortamında ince kenarlı merceğe mercek ışığı toplarken kalın kenarlı mercek ışığı dağıtır. Bu doğru. Yani hava ortamında dediği havanın kırıcılık indisi merceğinkinden küçük olduğu için burada söylediğimiz bütün özellikleri bu e, öncüle borçluyuz sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı bir üç şeklinde olmalıdır diyebiliriz. Diğer bir sorumuz, merceklerde odak uzaklığı bir iki üç niceliklerinden hangilerine bağlıdır? Merceğe gönderilen ışığın doğrultusuna bağlıdır. Merceğin kırıcılık indisine bağlıdır. Gönderilen ışığın rengine de bağlıdır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla sorumun cevabı bir ve iki ve üç şeklinde karşıma çıktı. Evet sevgili gençler, şimdi e, ışınlarımızı bitirdik. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Kalbiniz kadar temiz bir sayfa alıyorsunuz. O sayfaya şöyle sol tarafına ince kenarlı mercekteki özel ışınlar, sağ taraftaki kısmına da kalın kenarlı mercekteki ışınlarımızı yazıyorsunuz. Ve e, bir iki sefer yazdığınızda gençler bu akılda kalma olayını e, sağlayacağız diye umuyorum. Kendinize çok iyi bakın. İyi çalışmalar, sağlıklı günler, başarılar sevgili gençler.